Anneciğim ne yapıyorsun?
Anne ben Ela'ya Cici oynayacağım ama onlar yok burada.
Nasıl yoklar?
Bak.
Neredeler peki? Çadırın içindelerdir yani, nerede olacaklar değil mi arkadaşlar?
Yok.
Çadırın içinde uyuyorlardı.
Yok. Yok.
Çadırın içinde de mi yoklar?
Yok. Bak.
Neredeler peki?
Sadece orada klavyemi yatıyor.
Aa, arkadaşlar Duru üzüldü. Duru ağlıyor musun yoksa? Arkadaşlar nerede Cicio Bella ile Ela? Gördünüz mü Cicio Bella ile Ela'mızı? Ay kesin anneciğim senin şimdi tokalarını onlar çok seviyor ya. Kesin tokalarını falan karıştırıyorlardır. Arkadaşlar Duru'nun çok güzel tokaları var. Bizim bebeklerimiz dayanamıyor. Kesin tokalarını karıştırmaya gittiler bak. Bak kesin o çekmeceye bakalım.
Burada da yok, burada da yok, burada da yok, burada da yok, burada da yok.
Ay bakalım peki toka falan almışlar mı? Aç bakayım çekmeceni.
Burada da yok, burada da yok.
Ay kapat kapat. Buranın dağınıklığı ne? Kapat kapat. Ay.
Burada da yok ya, benim güzelim.
Ay Duru ağlıyor arkadaşlar.
Burada da yok, burada yok.
Hadi gel o zaman arayacağız. Yapacak bir şey yok. Onlar kapının arkasına falan bir yere saklanmışlardır.
Burada da yok. Aa, dolaba bakın, belki benim Elsa
Kıyafetini merak etmiş olabilirler.
bakıyorlardı.
Evet hadi bak bakalım.
1, 2, 3.
Aa yok yok, orada da yok. Arkadaşlar nerede olacaklar canım? Buraya dolaplara girmişlerdir. Ay nerede olacaklar başka? Onlar en son niye ağlıyorlardı anneciğim? Bir şey için ağlıyorlardı. Ne için ağlıyorlardı?
Salıncak için.
Salıncak için mi? O zaman salıncakta olabilirler arkadaşlar. Kesin salıncağa gittiler.
Anne!
Ne oldu?
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Anne bu kim?
Bir şey diyeceğim. Kim sallanıyor burada? Arkadaşlar bu ne? Bir de üstüne örtü örtmüş.
Bu kim? Bu kim?
İnanmıyorum. Bu kim olabilir sizce? Bize yorumları yazın, söyleyin bunlar kim? Arkadaşlar örtüyü açsam korkar mıyım acaba? Bunun altında Cicio Bella olabilir mi ya? Ela ile Cicio Bella kesin burada arkadaşlar ama niye böyle yaptılar? Ben çok korkuyorum örtüden falan. Geriliyorum yani. Dur açalım mı örtüyü?
Açalım.
Açalım mı?
Açalım.
Ah arkadaşlar dur dur açma. Arkadaşlar bakar mısınız burada ne var?
Anne ben çok korktum. Anne ben evet ben.
Duru, Cicio Bella'nın ayağı. Ay kendilerini saklamaya çalışmışlar ama dur açma açma dur.
Anne ben. Bak kapıcı burada bak. Kapıcı burada bak bak bak.
Arkadaşlar kendilerini saklamaya çalışmışlar ama ayağı dışarıda kalmış.
Kapıcı burada bak bak bak. Bak yani kapıcı burada.
Duru bir planım var. Ayağını gıdıklamak ister misin? Gıdı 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 gıdı. Ay kim gıdıklıyor bizi be? Kim gıdıklıyor?
Yes!
Kim gıdıklıyor? Ya sizi gidi çakallar. Siz ne yapıyorsunuz? Anneciğim Cicio Bella düşer. Ne yapıyorsun? Öyle düşer. Siz niye buradasınız bakayım? Bütün gün Duru burada sallanıyor. Bir kere bile oturtmuyor bizi burada. Ben de geldim Cicio'yu da aldım ağlıyordu diye. Beraber burada sallanıyorduk. Ama sizin sesinizi duyunca hemen üstümüze örtü örttük. Ay nereye götürüyorsun çocukları Duru?
Aa, resmen attı çocukları. Kız sen niye çocukları sallasana, sen kendin biliyorsun.
Anne beni sallar mısın?
Bakar mısın? Ama Ela gerçekten haklı arkadaşlar. Duru resmen bütün gün burada. Burada kendi videolarını açıp izliyor. YouTube'daki videolarını. Oradan açılıyor. Bu da burada yatıyor. İşte böyle izliyor yani. Aa. Ay Duru ne yapacağız? Bebekleri sallayalım. Hadi bak şimdi üstüne örtü bile örtmüşler ya.
Yok yok, ben keyfimi çıkartıyorum.
Keyfini mi çıkartıyorsun? Ay yazık, hadi onlar bebek uyusunlar. Sallayalım da uyusunlar hadi.
Ama ne zaman ben sallanacağım?
Artık bebekleri sallayalım anneciğim. Sonra onları uyutalım.
Ne zaman ben sallanacağım?
Ondan sonra sen sallan.
He, anne çok mantıklı peki. Onlar uyusun yatağına bırakalım. Sonra kendim sallanırım ben.
Evet ama haksızlık olmasın. Zeynep'i alalım, Ece'yi alalım, Öykü'yü de alalım.
Tamam bakalım.
Olur mu?
Önce seni de bak.
Heh, salla Ela'yı. Anneciğim olur değil mi? Zeynep'le Öykü'yü de alacağız, Ece'yi de alacağız. Kız yavaş kız.
Yok. Gıdı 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 gıdı.
Bir de gıdı gıdı yapıyor ya. Bir de gıdı gıdı yapıyor. Arkadaşlar düşmese bari çocuk. Duru yavaş bak, kayar düşer, emniyet kemerini takmadık. Bak sana çarpıyordu az daha. Ay nasıl sallıyor, ben bile korktum şu anda.
Ne oluyor?
Ya Duru beni çok hızlı sallıyorsun, midem bulandı, şimdi kusacağım ya. Duru döndürme çocuğu. Aa arkadaşlar çocuğu döndürüyor, gördünüz mü? Bakın şimdi nasıl dönecek. Kız düşecek, çocuk düşecek. Bak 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 Duru. Yazık anneciğim, yazık ya. Bak iyice döndürüyor bir de arkadaşlar. Aklı çıkacak Ela'nın. Allah arkadaşlar. Ay Ela. Ya beni indirin buradan, başım dönüyor. Ay Duru yazık yazık anneciğim. Hadi al gel ya, gel, kıyamam sana, kıyamam, gel. Dur anneciğim. Şimdi gel biraz Cicio Bella'yı da sallama. Cicio Bella bebek Duru. Lütfen kibar salla. Aşk olsun Hülya, ben de bebeğim. Sen birazcık tontik ve büyüksün, tamam mı? <gasps> Çocuk duvara mı çarptı Duru?
Ya.
Kafasını çarpmadı değil mi?
Yok.
Anneciğim kibar salla dedim. Hayır izin vermiyorum öyle arkadaşlar. Bak bir şey olabilir. Cicio Bella'nın emniyet kemerini de tak. Arkadaşlar onu da döndürecek. Allah, ne yapıyorsun sen? Döndürme çocuğu.
Bunu daha çok döndüreceğim.
Kız bebek o kusarsa ne yapacaksın? Temizleyecek misin kusmasını?
Yok, sen sevmişsin.
Ben mi temizleyeceğim?
Ela. <laughs> Evet.
Allah'ım ya. Arkadaşlar çocuğu mahvetti. Kız bırak, daha dönecek yer kalmadı. Dur ben de seni döndüreceğim öyle, sen görürsün. Arkadaşlar Cicio Bella ay ay çocuk mahvoldu. Arkadaşlar tekrar dolandı kendi kendine, bakar mısınız? Sen şimdi görürsün. Gel bakayım Cicio, sıra Duru'da. Bak şimdi Duru'yu nasıl döndüreceğiz seninle.
Şimdi seni nasıl döndüreceğiz? Sen görürsün. Çatlak seni.
Ben çok seviyorum dönmeyi.
Seviyor musun? Şimdi görürsün. Sen de dana gibisin. Seni de nasıl döndüreceksen. Arkadaşlar Duru'yu döndürüyorum. Duru'yu döndürüyorum. Şimdi iyi seyredin bakın. Duru'yu sonuna kadar döndüreceğim. Şimdi Duru sen görürsün. Allah bu da dana gibi ya, çeviremiyorum resmen. Kaç kilosun kızım sen? Allah.
25 kilo ben.
Aa. <laughs> Aa, ne oldu? Nasılmış dönmek şimdi? Bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan. Aa, dolandı. Hatta döndüreyim arkadaşlar. Heh. Dana gibisin dana. Evet arkadaşlar, şimdi Duru'nun başı dönecek. İndireceğim, yürüyemeyecek. Bakın şimdi. Heh. Dön bakalım. Dön bakalım. Dön, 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 dön. Bak gözlerini kapattı artık, başı döndü arkadaşlar. Oo, bir daha. <laughs> Duru, Duru kalk bakayım. Aa, başın dönmemiş. Aa, başın dönmemiş. Anneciğim ama haksızlık olmasın. Diğer bebekleri de alalım hadi.
Tamam, onları döndüreceğim.
Ha dur, döndüreceğini söyleme, söyleme döndüreceğini. Bu sefer bilmezler arkadaşlar. Hadi bakalım. Dur dur, diğer Öykü'yü almadın, Ece'yi de ben alayım. Ay Ece ne kadar komik olur. Dur önce Ece'yi döndürelim mi? Dur dur, söyleme sakın. Ece hadi gel bakalım, salıncağa gidiyoruz. Ay en sevdiğim. Hadi bakalım gel. Ay arkadaşlar çok eğleneceğiz. Al bakalım Ece'yi Duru. <laughs> Hadi bindir bakalım.
Ödül de kocaman.
Ha. Ay Ece gerçekten nasıl sığıyorsun oraya? Kocaman bacakların var ya. Heh. Evet. Ay emniyet kemerini bağlasa mıydık Duru? Zaten zor sığıyor. Ay ne yapıyorsun Duru? Ay, ay saçım bozuluyor. Ay düşecek. Ay düşüyorum. Ay Duru emniyet kemerini takalım, o düşecek. Bak bak bak. Duru düşecek Duru Duru. Ay. Arkadaşlar Ece kriz geçiriyor şu anda. Ya ne yapıyorsunuz? Böyle sallama mı olur? Ya dönme dolap gibi döndürme beni. Allah'ım başım dönüyor tavana bakmaktan. Duru bırak işte beni. Duru. Duru tamam hadi bırak artık, bırak bırak bırak.
Bırakmayacağım, sonuna kadar çevireceğim.
Anneciğim Ece'nin zaten ayakları falan upuzun kaldı dışarıda. Kesin düşecek. Arkadaşlar düşecek mi düşmeyecek mi? Bir cevap verin bakalım. Düşecek mi düşmeyecek mi? Bakalım kimler bilecek. Dur bu bebek düşer ya.
Ben beklerim.
Haydi hadi yeter. Bırak bakalım. Duru bırak bırak bırak. Duru çık oradan, sana çarpar ayakları. Kaç şimdi salondan kaç. Kaç bu tarafa kaç. Hadi tamam bitti Duru. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Ay başım dönüyor. Ay ev dönüyor, tavan dönüyor arkadaşlar. Bir daha da binmem bu salıncağa. <laughs>
Let's go!
Ne oldu be? Ne oldu? <laughs> Tövbe yarabbim. Dur dur, diğer bebekler de var daha, dur.
Anne dur.
Dur. Allah! Gitti Ece, gitti anneciğim. Artık çocuğa kafa travması yaşattın resmen. Canım bebekler mahvoluyor.
Bakalım cebimde.
Hep Duru sizi mahvediyor böyle.
Cebimde ne yapayım?
Gel bakalım otur böyle. Duru, ay Zeynep yazık sana. Duru başka kimi? Öyküyü sakın böyle yapma. Hadi artık güzel salla. Tamam mı? Tamam, çok oldu, çok yapma artık. Anneciğim onlar küçük. Tamam mı anneciğim? Hadi küçük onlar, yazık. Bak kıyamadı arkadaşlar. Bırak bakayım, yeter o kadar. Heh, bırak. Heh. Ay.
Aa, başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Ne yaptın?
Ay başı dönüyor tabii ki arkadaşlar.
İnşallah.
Gel bebeğim, seni güzel bir sallayayım ben, gel.
Ben de.
Öyküyü de yanına koy, beraber sallansınlar. Ama o daha sallanmadı anneciğim. Zeynep sallanmadı daha. Ama azıcık sallandı. Olmaz, haksızlık olur arkadaşlar. Zeynep'i de alalım değil mi? Gel bakalım, Öykü'yle beraber sallayalım seni. Öykücüm yanında yer var mı? Zeynep de gelsin.
Baba ben ona kocaman yer attım.
Ay yer açmış arkadaşlar. Heh, hadi bakalım, dur onları döndürme tamam mı anneciğim? Heh, salla bakalım. Ay ne güzel sallanıyorlar arkadaşlar. İki tane kız, bakın iki tane yan yana geldiler, sallanıyorlar. Dur çok tatlılar ya. Dur senin uykun mu geldi? Ha? Gelmedi mi? Allah Allah. Uykusu geldi zannettim arkadaşlar. Gözlerini ovuşturuyordu da. Ay bakın bakın hala ovuşturuyor. Kız senin uykun geldi. Ay arkadaşlar bence uykusu geldi ve uyumak istemediği için böyle yapıyor. Hadi gel biraz da seni sallayayım Duru. Artık en son seni sallayacağıma söz vermiştim arkadaşlar. Düzelteyim şurayı da. Artık birazcık da.
Canım günüm.
Heh.
Canım Zeynep'i.
Aa, konuşuyorlar bak ne güzel birbirleriyle. Oh, ben size birazdan Duru'nun videolarını açarım, tamam mı? Hadi bakalım. Ay gel biraz da seni sallayayım. Yaslan arkana anneciğim. Yaslan.
Anne ben uyuyorum.
Oo. Uyuyor musun? E hani uykun gelmemişti? Nasıl yani uyuyorum dedim ve uyudun mu? Arkadaşlar uyudu mu Duru? Bir gıdıklayalım mı? Gıdı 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 gıdı. Ay. Gıdı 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 gıdı. Tutuyor kendini. Çok uykusu gelmiş arkadaşlar. Durun o zaman ben Duru'yu böyle böyle sallayayım. Duru da burada uyursa gideyim kendime kahve yapayım arkadaşlar. Nasıl fikir? Nasıl fikir bence? Mimi. Ay gerçekten uyuyor bakayım. Mimi. Aa gülmeye başladı. Tamam tamam hadi uyu sen uyu. Ben gideyim de kendime kahve yapayım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aa Duru resmen yerleşiyor.
Duru resmen yerleşiyor arkadaşlar. Uyuyarak sallıyor kendisini. Duru nasıl kendini uyuyarak sallıyorsun? Aa, uyur gezer gördük de uyuyarak kendisini sallayanı görmedik gerçekten. Allah, ay korkuyorum. <laughs> Ay bu benim üstüme üstüme geliyor. Ay ben gidip kahve yapacaktım. Bu ne be? Git üstüme üstüme gelme. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Anneciğim ne yapıyorsun?
Anne ben Ela'ya Cici öyle oynayacağım ama onlar yok burada.
Nasıl yoklar?
Yok.
Neredeler peki? Çadırın içindelerdir yani, nerede olacaklar değil mi arkadaşlar?
Yok.
Çadırın içinde uyuyorlardı.
Yok. Yok.
Çadırın içinde de mi yoklar?
Yok. Bak.
Neredeler peki?
Sadece orada klavyemi yatıyor.
Aa, arkadaşlar Duru üzüldü. Duru ağlıyor musun yoksa? Arkadaşlar nerede Cico Bella ile Ela? Gördünüz mü Cico Bella ile Ela'mızı? Ay kesin anneciğim senin şimdi tokalarını onlar çok seviyor ya. Kesin tokalarını falan karıştırıyorlardır. Arkadaşlar Duru'nun çok güzel tokaları var. Bizim bebeklerimiz dayanamıyor. Kesin tokalarını karıştırmaya gittiler bak. Bak kesin o çekmeceye bakalım.
Burada da yok, burada da yok, burada da yok, burada da yok, burada da yok.
Ay bakalım peki toka falan almışlar mı? Aç bakayım çekmeceni.
Burada da yok, burada da yok.
Ay kapat kapat. Buranın dağınıklığı ne? Kapat kapat. Ay.
Burada da yok ya, benim güzel.
Ay Duru ağlıyor arkadaşlar.
Burada da yok, burada yok.
Hadi gel o zaman arayacağız. Yapacak bir şey yok. Onlar kapının arkasına falan bir yere saklanmışlardır.
Burada da yok. Aa, dolaba bakın, belki beni Elsa
Kıyafetini merak etmiş olabilirler.
bakıyorlardı.
Evet hadi bak bakalım.
1, 2, 3.
Aa yok yok, orada da yok. Arkadaşlar nerede olacaklar canım? Buraya dolaplara girmişlerdir. Ay nerede olacaklar başka? Onlar en son niye ağlıyorlardı anneciğim? Bir şey için ağlıyorlardı. Ne için ağlıyorlardı?
Salıncak için.
Salıncak için mi? O zaman salıncakta olabilirler arkadaşlar. Kesin salıncağa gittiler.
Anne!
Ne oldu?
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Anne bu kim?
Bir şey diyeceğim. Kim sallanıyor burada? Arkadaşlar bu ne? Bir de üstüne örtü örtmüş.
Bu kim? Bu kim?
İnanmıyorum. Bu kim olabilir sizce? Bize yorumları yazın, söyleyin bunlar kim? Arkadaşlar örtüyü açsam korkar mıyım acaba? Bunun altında Cico Bella olabilir mi ya? Ela ile Cico Bella kesin burada arkadaşlar ama niye böyle yaptılar? Ben çok korkuyorum örtüden falan. Geriliyorum yani. Dur açalım mı örtüyü?
Açalım.
Açalım mı?
Açalım.
Ah arkadaşlar dur dur açma. Arkadaşlar bakar mısınız burada ne var?
Anne ben çok korktum. Anne ben.
Durun Cico Bella'nın ayağı.
Evet ben.
Ay kendilerini saklamaya çalışmışlar ama dur açma açma dur.
Anne ben. Bak kapıyı Kapıcı burada bak bak bak.
Arkadaşlar kendilerini saklamaya çalışmışlar ama ayağı dışarıda kalmış.
Kapıcı burada bak bak bak. Bak yani kapıcı burada.
Duru bir planım var. Ayağını gıdıklamak ister misin? Gıdı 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 gıdı. Ay kim gıdıklıyor bizi be? Kim gıdıklıyor? Kim gıdıklıyor? Ya sizi gidi çakallar. Siz ne yapıyorsunuz? Anneciğim Cicio Bella düşer. Ne yapıyorsun? Öyle düşer. Siz niye buradasınız bakayım? Bütün gün Duru burada sallanıyor. Bir kere bile oturtmuyor bizi burada. Ben de geldim Cico'yu da aldım ağlıyordu diye. Beraber burada sallanıyorduk. Ama sizin sesinizi duyunca hemen üstümüze örtü örttük. Ay nereye götürüyorsun çocukları Duru? Aa resmen attı çocukları. Kız sen niye çocukları sallasana, sen kendin biniyorsun.
Anne beni sallar mısın?
Bakar mısın? Ama Ela gerçekten haklı arkadaşlar. Duru resmen bütün gün burada. Burada kendi videolarını açıp izliyor. YouTube'daki videolarını. Oradan açılıyor. Bu da burada yatıyor. İşte böyle izliyor yani. Aa. Ay Duru ne yapacağız? Bebekleri sallayalım. Hadi bak şimdi üstüne örtü bile örtmüşler ya.
Yok yok bak. Ben keyfimi çıkartayım.
Keyfini mi çıkartıyorsun? Ay yazık, hadi onlar bebek uyusunlar. Sallayalım da uyusunlar hadi.
Ama ne zaman ben sallanacağım?
Artık bebekleri sallayalım anneciğim. Sonra onları uyutalım.
Ne zaman ben sallanacağım?
Ondan sonra sen salla.
He, anne çok mantıklı peki. Onlar uyusunlar yatağına bırakalım. Sonra kendi sallanırım ben.
Evet ama haksızlık olmasın. Zeynep'i alalım, Ece'yi alalım, Öykü'yü de alalım.
Ha, bakalım.
Olur mu?
Önce seni de bak.
Heh, salla Ela'yı. Anneciğim olur değil mi? Zeynep'le Öykü'yü de alacağız, Ece'yi de alacağız.
Evet.
Kız yavaş kız.
Yok. Gıdı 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 gıdı.
Bir de gıdı gıdı yapıyor ya. Bir de gıdı gıdı yapıyor. Arkadaşlar düşmese bari çocuk. Duru yavaş bak, kayar düşer, emniyet kemerini takmadık. Bak sana çarpıyordu az daha. Ay nasıl sallıyor, ben bile korktum şu anda.
Olayım.
Ya Duru beni çok hızlı sallıyorsun, midem bulandı, şimdi kusacağım ya. Duru döndürme çocuğu. Aa arkadaşlar çocuğu döndürüyor, gördünüz mü? Bakın şimdi nasıl dönecek. Kız düşecek, çocuk düşecek. Bak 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 Duru. Yazık anneciğim, yazık ya. Bak iyice döndürüyor bir de arkadaşlar. Aklı çıkacak Ela'nın. Allah arkadaşlar. Ay Ela. Ya beni indirin buradan, başım dönüyor. Ay Duru yazık yazık anneciğim. Hadi al gel ya, gel, kıyamam sana, kıyamam, gel. Dur anneciğim. Şimdi gel biraz Cicio Bella'yı da sallama. Cicio Bella bebek Duru. Lütfen kibar salla. Aşk olsun Hülya, ben de bebeğim. Sen birazcık tontik ve büyüksün, tamam mı? <gasps> Çocuk duvara mı çarptı Duru?
Ya.
Kafasını çarpmadı değil mi?
Ya.
Anneciğim kibar salla dedim. Hayır izin vermiyorum öyle arkadaşlar. Bak bir şey olabilir. Cicio Bella'nın emniyet kemerini de tak.
Arkadaşlar onu da döndürecek. Allah, ne yapıyorsun sen? Döndürme çocuğu.
Bunu daha çok döndüreceğim.
Kız bebek o kusarsa ne yapacaksın? Temizleyecek misin kusmasını?
Yok, sen temizleyeceksin.
Ben mi temizleyeceğim?
Evlat. <laughs> Evet.
Allah'ım ya. Arkadaşlar çocuğu mahvetti. Kız bırak, daha dönecek yer kalmadı. Dur ben de seni döndüreceğim öyle, sen görürsün. Arkadaşlar Cicio Bell ay ay çocuk mahvoldu. Arkadaşlar tekrar dolandı kendi kendine, bakar mısın? Sen şimdi görürsün. Gel bakayım Cicio, sıra Duru'da. Bak şimdi Duru'yu nasıl döndüreceğiz sen. Şimdi seni nasıl döndüreceğiz sen görürsün. Çatlak seni.
Ben çok seviyorum dönmeyi.
Seviyor musun? Şimdi görürsün. Sen de dana gibisin. Seni de nasıl döndüreceksen. Arkadaşlar Duru'yu döndürüyorum. Duru'yu döndürüyorum. Şimdi iyi seyredin bakın. Duru'yu sonuna kadar döndüreceğim. Şimdi Duru sen görürsün. Allah, bu da dana gibi ya, çeviremiyorum resmen. Kaç kilosun kızım sen? Allah.
25 kilo ben.
Oo. <laughs> Aa, ne oldu? Nasılmış dönmek? Şimdi bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan, bir daha dolan. Aa, dolandı. Hatta döndüreyim arkadaşlar. Heh. Dana gibisin, dana. Evet arkadaşlar, şimdi Duru'nun başı dönecek. İndireceğim, yürüyemeyecek. Bakın şimdi. Heh. Dön bakalım. Dön bakalım. Dön, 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 dön. Bak gözlerini kapattı artık, başı döndü arkadaşlar. Oo, bir daha. <laughs> Duru, dur kalk bakayım. Aa, başın dönmemiş. Aa, başın dönmemiş. Anneciğim ama haksızlık olmasın. Diğer bebekleri de alalım hadi.
Tamam, onları döndüreceğim.
Ha dur, döndüreceğini söyleme, söyleme döndüreceğini. Bu sefer bilmezler arkadaşlar. Hadi bakalım. Dur dur, diğer Öyküyü almadın, Ece'yi de ben alayım. Ay Ece ne kadar komik olur. Dur önce Ece'yi döndürelim mi? Dur dur, söyleme sakın. Ece hadi gel bakalım, salıncağa gidiyoruz. Ay en sevdiğim. Hadi bakalım gel. Ay arkadaşlar çok eğleneceğiz. Al bakalım Ece'yi Duru. <laughs> Hadi bindir bakalım.
Öcü de kocaman.
Ha. Ay Ece gerçekten nasıl sığıyorsun oraya? Kocaman bacakların var ya. Heh. Evet. Ay emniyet kemerini bağlasa mıydık Duru? Zaten zor sığıyor. Ay ne yapıyorsun Duru? Ay, ay saçım bozuluyor. Ay düşecek. Ay düşüyorum. Ay Duru emniyet kemerini tak ama düşecek. Bak bak bak. Duru düşecek Duru. Duru. Ay Arkadaşlar Ece kriz geçiriyor şu anda. Ya ne yapıyorsunuz? Böyle sallama mı olur? Ya dönme dolap gibi döndürme beni. Allah'ım başım dönüyor tavana bakmaktan. Duru bırak işte beni. Duru. Duru tamam hadi bırak artık, bırak bırak bırak.
Bırakmayacağım, sonuna kadar çevireceğim.
Anneciğim Ece'nin zaten ayakları falan upuzun kaldı dışarıda. Kesin düşecek. Arkadaşlar düşecek mi düşmeyecek mi? Bir cevap verin bakalım. Düşecek mi düşmeyecek mi? Bakalım kimler bilecek. Dur bu bebek düşer ya.
Bilmez bekle.
Hadi hadi yeter. Bırak bakalım. Dur bırak bırak bırak. Dur çık oradan, sana çarpar ayakları. Kaç şimdi salondan kaç. Kaç bu tarafa kaç. Hadi tamam bitti Duru. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Ay başım dönüyor. Ay ev dönüyor, tavan dönüyor arkadaşlar. Bir daha da binmem bu salıncağa. <laughs>
Let's go!
Ne oldu be? Ne oldu? <laughs> Tövbe yarabbim. Dur dur, diğer bebekler de var daha. Duru.
Anne dur.
Dur. Allah. Gitti Ece. Gitti anneciğim. Artık çocuğa kafa travması yaşattın resmen. Canım bebekler mahvoluyor.
Bakalım şimdi.
Hep Duru sizi mahvediyor böyle.
Şimdi de ne yapayım?
Gel bakalım otur böyle. Duru ay Zeynep yazık sana. Duru başka kime? Öyküyü sakın böyle yapma. Hadi artık güzel salla. Tamam mı? Tamam çok oldu, çok yapma artık. Anneciğim onlar küçük. Tamam mı anneciğim? Hadi küçük onlar yazık. Bak kıyamadı arkadaşlar. Bırak bakayım yeter o kadar. Heh, bırak. Heh. Ay.
Aa, başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Ne yaptın?
Ay başı dönüyor tabii ki arkadaşlar.
İnşallah.
Gel bebeğim seni güzel bir sallayayım ben, gel.
Ben mi?
Öyküyü de yanına koy, beraber sallansınlar. Ama o daha sallanmadı anneciğim. Zeynep sallanmadı daha. Ama azıcık sallandı. Olmaz, haksızlık oluyor arkadaşlar. Zeynep'i de alalım değil mi? Gel bakalım Öykü'yle beraber sallayalım seni. Öykücüm yanında yer var mı? Zeynep de gelsin.
Baba ben ona kocaman yalattım.
Ay yer açmış arkadaşlar. Heh, hadi bakalım dur onları döndürme tamam mı anneciğim? Heh, salla bakalım. Ay ne güzel sallanıyorlar arkadaşlar. İki tane kız bakın iki tane yan yana geldiler sallanıyorlar. Dur çok tatlılar ya. Dur senin uykun mu geldi? Ha? Gelmedi mi? Allah Allah. Uykusu geldi zannettim arkadaşlar. Gözlerini ovuşturuyordu da. Ay bakın bakın hala ovuşturuyor. Kız senin uykun geldi. Ay arkadaşlar bence uykusu geldi ve uyumak istemediği için böyle yapıyor. Hadi gel biraz da seni sallayayım Duru. Artık en son seni sallayacağıma söz vermiştim arkadaşlar. Düzelteyim şurayı da. Artık birazcık da.
Canım günüm.
Heh.
Canım
Aa, konuşuyorlar bak ne güzel birbirleriyle. Oh, ben size birazdan Duru'nun videolarını açarım, tamam mı? Hadi bakalım. Ay gel biraz da seni sallayayım. Yaslan arkana anneciğim. Yaslan.
Anne ben uyuyorum.
Uyuyor musun? E hani uykun gelmemişti? Nasıl yani uyuyorum dedim ve uyudun mu? Arkadaşlar uyudu mu Duru? Bir gıdıklayalım mı? Gıdı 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 gıdı. Ay. Gıdı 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 gıdı. Tutuyor kendini. Çok uykusu gelmiş arkadaşlar. Durun o zaman ben Duru'yu böyle böyle sallayayım. Duru da burada uyursa gideyim kendime kahve yapayım arkadaşlar. Nasıl fikir? Nasıl fikir bence? Mimi. Ay gerçekten uyuyor bakayım. Mimi. Aa, gülmeye başladı. Tamam tamam hadi uyu sen uyu. Ben gideyim de kendime kahve yapayım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aa, Duru resmen yerleşiyor. Duru resmen yerleşiyor arkadaşlar. Uyuyarak sallıyor kendisini. Duru nasıl kendini uyuyarak sallıyorsun? Aa, uyur gezer gördük de uyuyarak kendisini sallayanı görmedik gerçekten. Allah, ay korkuyorum. <laughs> Ay bu benim üstüme üstüme geliyor. Ay ben gidip kahve yapacaktım. Bu ne be? Git üstüme üstüme gelme. Arkadaşlar ben kaçıyorum.